Sürekli genç, kaliteli ve iyi bir yaşam sürmemiz için ne yapmamız gerekiyor aklınca?
Ehlin iç dünyana bir dön. Yani Allah'ın yaratılışına bir bak. Allah'ı çok sev. Allah sonsuz büyük. Yani o büyüklüğü bir iyice kavramaya çalış. Yani orta derecede büyük biliniyor Allah.
Evet.
Yani orta derecede bu çok büyük bir hata. İşte Kur'an'da kasteden o.
Evet.
Allah'ın şanını hakkıyla takdir edemediler diyor Allah. Orta derecede büyük bilinmesi. O çok büyük bir zulüm. Yani olamaz ya o kadar da artık diyor. Yani mesela bak halının tüylerini tek tek hepsini tamamını bilir Allah. Her ilme, her ipi bilir. Yerin altını üstünü hepsini biliyor. Ta yerin merkezine. Bütün bu evrendeki bütün yıldızları falan hepsinin yerini tek tek bilir. İçindeki atomların teker teker hepsini bilir. Elektronları, protonları hepsini bilir. Yani çok büyük bir güç. Bunun kavranması ve anlaşılması lazım. Öbür türlü Allah'a karşı saygıda çok büyük kusur yapılır. Yani orta güç vermek istemek, yani bu şeytandan çok anormal bir hareket. Yani Allah'ı kabul ediyor ama orta bir gücü kabul ediyor. Ya bu kadar da büyük olamaz diyor. Sonsuz büyük. Ne güzel. Elhamdülillah sonsuz büyük olmaz. Daha ne istiyorsun?
Elhamdülillah. Allah'a çok şükür.
Niye orta o güçlü olmasını istiyorsun yani? Onu kabul ettikten sonra zaten gençlik de gelir, güzellik de gelir. Sağlık sıhhat de gelir. Sen Allah'a kendini bir bırak. Okyanusa bırakmış gibi.
İnşallah.
Sonsuz okyanusa bırakmış gibi. Son derece rahat edersin. Evet.